Evet. Van Denizi Bisiklet Festivali ikinci gün. Bu arada bu şişme yataklar efsane.
Grup 2 hocam. Grup 2.
Evet, ikinci gündeyiz. Şurada bir İtalyan bir abimiz var. İtalyan mıydı, Fransız mıydı? Kahvaltı sırasındayız. Kahvaltı yapıp buradan çıkacağız. Akdamar Adası'na gideceğiz. Özgür kamping alanı burası. Karşıda Akdamar Adası görünüyor.
Hocam kaynak yapıyorsunuz.
Kaynak yapanlar kim? Hemen bir kayda alayım.
Evet, kaynak yapanları alalım.
Tamam. Gördüm. Gördüm. <laughs> Evet, ikinci grup bugün çalışıyor. İkinci grup bugün böyle çalışıyor.
Yemekler bitti arkadaşlar.
Tamam, aç aç aç. Tabak boş, aç.
Sen çekim yapmayaydın. Kamera görünce kendimizi kaybediyoruz. Ana YouTube'a
İsteyen YouTube'dan izlesin.
Evet.
Dostum sen gene gruba da at ya.
Evet, önümüzde cacık da varmış.
Evet, aynen öyle. Van kahvaltısı.
Oo abi demek. Hemen hemen bol çekim abi. Balımıza tereyağı yok muydu tereyağı? Neden?
Zararlı.
Tamam. Abi sen de mi çalışıyorsun ya?
Gel abi sana bir tane böyle su.
Eyvallah abi.
Afiyet olsun.
Düşmez değil mi?
Ama dur.
Dur alıyorum.
Bir saniye bırak.
Evet, ikinci grubun çalışma günü böyleydi. Afiyet olsun. Evet, burada Sakarya'dan gelen ekibimiz var. Afiyet olsun.
Merhaba, sağ olun.
Evet, bisikletler burada. Biz şimdi adaya doğru gidiyoruz.
Adada yüzmek yasak. Adada yüzmek yasak arkadaşlar.
Hemen karşıda. Evet. Aleykümselam diyelim. <laughs>
Yasak demiyor ki.
Evet arkadaşlar, deniz otobüsüne bindi Şerafettin abi. Ensar, biz de buradayız. Kaptanımız. Kaptan selam gönder diyeceğim. Kaptan şu an şeye bakıyor. Şimdi iskeleden ayrılıyoruz. Van Akdamar Adası'na doğru devam edeceğiz. Evet, iskeleden ayrıldık. Şu an adaya doğru geçeceğiz. Teknemiz deniz otobüsü. Büyükşehir'imize ayarladığı bir Büyükşehir'in kendi tekneleri. Katamaran. Katamaran tarzı bir tekne. Yani bayağı hızlı. Şu an saat kaç? 10.54. 10.54 iskeleden ayrıldık.
Evet, durum şu anda böyle. Evet, şimdi Akdamar Adası'ndayız. Tekne yanaştı. Şöyle göstereyim. İskeledeyiz. Arkadaşlar iniyor. Burası Akdamar Adası. Karşıda hemen görünen Akdamar Kilisesi. Müze kartı evde unuttum. Bakalım girebilecek miyiz? Evet.
Şu anda gerek yok. Sen de dursun içeride.
Tamam.
Koşarak atlayın direkt.
Evet, hazırız.
Hadi hevesinizi alın sen gidelim. Kulağındaki tanesi.
Evet, adada çıkış saatimiz yaklaşıyor. Son 10 dakika. Adadakiler iniyor yavaş yavaş.
Atmayın sakın.
Atla abi. Atla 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 atla.
O kimdi?
Evet, adayı gezen arkadaşlar yavaş yavaş geliyor. Biz içeri giriş yapmadık. Yani ben yapmadım. Şerafettin abi yaptı. Akdamar Adası'ndan ayrılıyoruz. Saat şu an 12.05. Kaptan sen de alalım.
Evet, saat 12:15 hemen kıyıya ulaştık, iskeleye. Merhabalar. Soldan hemen kamp alanına doğru gidiyoruz. Orada yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra hareket edeceğiz. Kuskun Kıran tünelinden hemen önce bir mola verdik. Afiyet olsun, ben içmiyorum. Oh. Tünelden önceki molamız biraz geç çıktığımız için. Evet, karşıda Kuskun Kıran tüneli var. Tünelin girişinde burada bekletiyoruz. Herkes burada toplanacak. Toplandıktan sonra bir seferde tünele giriş yapılacak.
Şeridin yarısını kullanıyorsunuz. Yarım şerit.
Evet, saat 7.30 Görsü dinlenme tesisindeyiz. Burada küçük bir ihtiyaç molası, ondan sonra kamp alanına doğru devam edeceğiz. Kamp alanına ortalama bir 7 kilometre kaldı. Sonrasında bugünü de bitiriyoruz. Evet, şu an saat 8'i 47 geçiyor. Mavi Tur Aile Piknik alandayız. Kamp alanda Reşadiye'de. Gelir gelmez hemen yemek dağıtımı başladı. Birçok kişi hala kamp alanı bakıyor. Ortam böyle. Bugünkü yemek menümüz. Pilav var, kavurma var, cacık var.
Zozan, lele zozan, Beriya sere gazan, lele zozan, gel cane. Beze zozan, reşe, lele zozan, lele zozan, beze zozan, reşe, lele zozan.